Selam herkes. Ben Vales, merhaba arkadaşlar. Yan en ama en ama en iyi kanalına yapıyorsa da hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video daha çekiyoruz. Ve bu videoda Minecraft'ın eski sürümlerinden birini oynayacağız arkadaşlar. Kayıp sürümlerinden birisi error dört yüz yirmi iki. Minecraft'ın lanetli sürümü. Bu sürümde oyunu bitirmeye çalışacağız. Eğer üşenmediysem bundan sonrasında error dört yüz yirmi ikinin hikayesini çevirip koymuşumdur. Üşendiysem de üşenmişimdir işte. Hani video atıyorum, ona üşenmemişim. Üşeniyorsam bu videoyu da hiç atmam. Arkadaşlar oyunu açtım. Şu an fark ettiniz bilmiyorum, her yerde error yazıları var. Ve çok rahatsız edici bir ses geliyor. Editör kız sesi, tamam. Tamam, şimdi yeni bir dünya oluşturacağım kendime, ayarlara bakıyorum. Her şeyle oynayamıyorum. Bazı şeylere dokunamıyorum. Oyunu Türkçe yapsam ne olur lan acaba? Dilde yok ki. Eski sürümlerden bir tanesi. Survival dışında hiçbir şey oynayamıyoruz. Lan burada bir şey... Of, bozuk televizyon sesi geliyor ya. Arkada bozuk televizyon sesi açıp YouTuber olmaya çalışan çocuklar gibi oldum. Ya sesi birazcık kendim için kıstım. Oyunun sesi galiba yok. Oyun çünkü gerçekten hatalı bir sürüm. Arkadaşlar tamam. Oyun o kadar lanetli ki kayıt programında bile oyunu seçemedim. Yani az önce oyun dondu. Onu düzelttim. Eski sürümlerden biri olduğu için C T R ile koşamıyorum. Sensi biraz yüksel. Ne oluyor oğlum? Burada Herobrine gibi bir tane yaratık varmış bu arada. Şimdi ağaç kırarak oyuna başlıyoruz. Neden? Çünkü mantar odun kıran erkeklere bayılır. Hayır, şaka yaptım, bayılmaz dediğim her şeyi unutun. Tamam. Oyunun sesi olmaması birazcık beni rahatsız etmiş olabilir. Sizi de etmiş olabilir. Ve arkadaşlar düzenli şekilde video atmaya döneceğim muhtemelen. Çünkü video atmayı özledim. Aa, farklı ele içince stacklenmiyor mu bunlar? Her şey değişik geliyor. Bunu dördüncü elime alsam. Yok, odunlar bile farklı. Bakın kodları aynı ama birleşmiyor. Aa, isim ne oluyor lan? Aa, kafam yok. Gerçekten lanetli sürüm. Kazma eşyalarda bir sıkıntı yok herhalde. Arkadaşlar umarım sıkılmazsınız oyunu bitirirken. Çünkü oyunun sesi yok. Ama arkaya ben müzik koyduracağım, merak etmeyin. Editör ver müziği.
Unutulduk bak yine.
Ve arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın çünkü her like'tan bir T L kazanıyorum ve size bunu samimi şekilde söylüyorum. Evet ve kanala abone de olabilirsin, oradan da bir T L kazanıyorum. Neyse, Minecraft oynamaya geri döndük. Taşlar da en fazla üç şeklinde stackleniyor. Canımı göremiyorum. Açlığım var mı yok mu hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar videoyu kısa süreliğine durduruyorum çünkü size Rain tanıtacağım. Rain içinde altmıştan fazla kripto para birimiyle Türk lirası kullanarak işlem yapabildiğiniz bir kripto alım satım sitesi. Platformun en güzel yanlarından birisi ve bence en önemli şey yedi yirmi dört canlı hizmetleri olması. Sosyal medya hesapları üzerinden, e-posta üzerinden ve web sitesi üzerinden canlı hizmete bağlanarak iletişime geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve çok hızlı oldukları bir nokta var. Hesap doğrulamaları. yirmi dört saat gibi kısa bir süre içerisinde hesabınız doğrulanıyor arkadaşlar ve sonrasında hemen işleme başlayabilirsiniz. Çok geniş bir market listesi var ve yeni olarak altmış adet kripto para birimi eklendi. Yani her kriptoyu kullanarak işlem yapabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Ve muhteşem bir takas sistemi var. Arkadaşlarınızla veya başka insanlarla tek tuşa dokunarak takas yapabilirsiniz. Ve üzerine basarak söylüyorum, bu işlemleri de ücretsiz olarak yapabilirsiniz. Bir diğer özelliği de oyun içerisinde kullandığınız paraları Rain üzerinden satın alabilirsiniz. Vales ailesine özel muhteşem bir haberim var. Şaka yaptım arkadaşlar, biz aile değiliz.
Açıklamadaki linkten Rain'i indirirseniz size iki yüz T L değerinde bir Bitcoin verecek. Bitcoin'de nasıl alacağınızı falan açıklamadaki linkten öğrenebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, korkunçlu Minecraft oynamaya devam edelim. Öpüyorum sizi, kendinize bakın. Bu arada bir tane daha error'lü versiyon var. İsterseniz onu da bitirebilirim. Daha ileriki sürümlerde galiba. Bunda veya diğer, diğerinde başına hikaye koydum mu bilmiyorum. Biraz yabancı bir wiki'den, yabancı bir kaynaktan okudum arkadaşlar. Ee, Glitch diye bir karakter var. Glitch diye bir karakter var arkadaşlar. O geliyor sizi Herobrine gibi bir şey işte. Geliyor sizi öldürüyor falan, çok güçlü bir şey. Ben taş kazdım, kazma yaptım, niye de taş kazdım? Kafayı yedim. Blokları uzağa mı koyabiliyorum? Ha yok. Bana öyle geldi. Sürükleyip bir şeyler craft etme var. Bu ne zaman gelmişti? Ben bugün geldiği günü hatırlıyorum. bir üçten önce değil mi? Yok, bir üçte mi gelmişti eşyaları sürükleyip craft yapma? Bakın bire dörde falan basıp da bir şeyler koyabiliyorum. Biraz daha odun kazayım. Şimdi düşük sürümde olduğumuz için piglinler falan yok. Oyunu bitirmek için Enderman'leri tek tek öldürüp Ender Pearl kasmamız lazım ama Blaze Rod için yine Nether'e gitmemiz gerekiyor. Ve oyunda arada şey olabiliyor. Chat'te mesela böyle ne oluyor? E sürüm bir üçte miydi? bir beş dokuz oldu sol üstte. Ben mi kafayı yedim? Lan ben error'lü müyüm? Sanırım bozuk olan benim arkadaşlar. Beni düzeltmek için <coughs> arkadaşlar beni düzeltmek için videoya like atmayı unutmayın. Kendimi ne diyorum ya, neyse. Koşmak için iki kere W'ye basmamız gerekiyor. Zaten gerçek prolar normal o ne lan? Normal sürümde de o şekilde koşar diyecektim. Ben hala öyle koşuyorum ama bir saniye. Bir o ne lan? Acıktım mı acıkmadım mı bilmiyorum. Bunu koşarak anlayabilirim. Tamam inek. Aa şey de yok. Evet yavaş vurma da yok. Ça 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 hızlı vurabiliyorum. P V P prosu olacağım. Oğlum bu ne? Buraya gelin bay inekler. Lan.
Bir saat sonra.
Arkadaşlar videoya bir ara vermem gerekti. Ama hemen Lan bu ne? Evet en son böyle bir yer görmüştüm ama burada köy de var. Yemek de yapmam gerekecek bunun yanında ama. Hah koşabiliyorum evet. Bir tane kak... Aa kaktüsler havada duruyor. Normalde bir tanesini kırarsanız hepsi gider biliyorsunuz. Bir yeri kırsan bütün çöl gitmiyor. Tamam koşalım şöyle. Lan bunlar da havada uçuyor. Minecraft gerçekten lan acaba glitch bana saldıracak mı? Oğlum ne kadar değişik bir köy lan bu. Bari daha düzgün bir köye gelseydim. Canım gitti ve canımı göremiyorum daha. Lan ne yaşıyorsunuz siz? Köylülere bak. Lan yine bu şarkı çalıyor. Ne oluyor lan burada? Melih! Amerika... Hayır değil. Ah, tamam şarkı gitti. Hayır tamam. Lan oha bloğun yanında kaktüs çıkmış. Burası niye ka- ne var lan burada? O neydi lan orada? Adam çıktı oradan. Neyse ben çöl çölden uzak duracağım da. Yani şu an düşerek ölsem veya kaktüsü ölsem. Ölünce ne oluyor lan acaba bu oyunda? Ölmeden bitirmem gerekiyor oyunu. Yani her zaman yaptığım gibi. Ve oyun... Aa demir buldum. Ve oyunun sesi de olmadığı için çok garip hissediyorum. Ve eşya stacklenmiyor. Yani fırın yapmak için üç stack, üç stack taşa ihtiyacım var arkadaşlar. Arkada muhtemelen şu an değişik müzikler çalıyordur. Oyunun sesi olmadan değişik gerçek. Çalışma masası koyalım. Ya fırın yapılıyor mu? Aa yapılıyor. İsmi de yok. Lan hiçbir şeyin ismi yok ki. Durun yemek pişirelim de. Yemek yiyebiliyor muyum acaba? Ha evet. Yiyebil... Ne oldu lan? Otomatik eşya geldi. Ne? Sen mi koydun lan bunu? Oğlum nota bile... Kimsin sen? Serdar. Lan! O! Serdar! Uzak dur lan buradaki insanlardan. Kum düşecek mi? Evet düştü. Serdar uzak dur.
Aa, oğlum durability'ler de çok. Oğlum ne yapıyorsunuz? Uzak durun. Kendime balta yapmam gerekiyor. Gerçi kılıç baltadan fazla vuruyor bu sürümde. Alışkanlıklar, eski alışkanlıklar. Nota bile çalınmıyor. Ama müzik kutusu. Köylüler müzik kutusu koyabiliyor muydu eski sürümlerde? O şekilde mi yaşandı bu olay yoksa bir şey denemek istiyorum. Tamam, üç yemekler de pişsin. Bunun tek et varken denemem gerekiyor. Yiyemiyorum ki, tam biraz sonra yediğimde. Elimde tek et varken ve onun hepsini tükettiğimde elime otomatik blok gelirse onu yere koyarsam farklı bir blok olarak mı çıkıyor? Bu sürümde bug mı buldum acaba? Bu etler de pişsin. Sonra bir üç daha pişireceğim, bitecek. Hmm, güzel. üç eti daha pişireyim. Durun şimdi envanterimi ama da aç değilim ki. Onu acıkınca yapacağım. Tamam, fırın ve crafting'i alacağım çünkü üretmesi zor bunları. Of, gece ne oluyor acaba? Lan! Uzak dur lan benden. Köyden gidiyorum, koşabiliyorum tamam. E, sabah oldu. Niye yukarı? Ne? Aa, ben gidiyorum ya. Uğraşamam sizinle. Birazcık buğday toplayayım da yeriz. En fazla üç tane alabiliyorum ki, ne anlamı var? Havuç yok mu var? Havuç alayım. Havuç eskiden daha iyi doyuruyordu. Çocuk köylüler de yok farkındaysanız. Aa, Blacksmith. üç tane fırın alabiliyorum. Bana tuzak kurmuş. Ne çıkacak? Tam demir. Güzel kazma çıktı. Ekmekleri de alırım. Göğsü de takarım. Yani çankları açabiliyor muyum? Evet, normal custom şey yoktu. Çank ayarı yoktu. Jungle'a gideyim, şurada ormana doğru gideyim. Bir şey diyeceğim, bu kulaklığımızı sağır etmek için mi yapılmış? Beynim yıkanıyor gibi hissediyorum. Buraya çubuk atsam. Dilek kuyusu değil mi burası? Tam çubuk atacağım ve bir şey deneyeceğim. İnşallah arkadaşım olur. Yine arkadaşım olmadı. Hiçbir zaman arkadaşım olmayacak galiba arkadaşlar. Pardon, yine sinirlendim. Abi direkt kuyusu da. Hayır arkadaşlar, ben hayattan, bakın bu bile karanlık. Ben hayattan umudu kestim artık, hiçbir şey. Ya bu ses de kulağım gitti. Editör arada oyunun sesini açılır size arkadaşlar. Blok kırması hiçbir şey yok. Suda yüzemiyoruz da. Yemek de yemiyorum şu an. Hadi buğdayları alsaydım azıcık yemek yapardım. Horoz. Bu horoz değil. Yeni bir seri yapacağım da bir on dokuz bekliyorum. Ultra Hardcore devam edeyim mi sizce arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Bir de gülme videosu çekiyorum. Haftada iki hafta falan. Ona da devam edeyim mi? Bazı insanlar çok fazla Minecraft istiyor ama Minecraft dışı şeyler de atmak istiyorum bazen. Neyse, madene girmem en mantıklısı ya ben şu an. Şu an kendi kendine konuşan bir deli gibi hissediyorum kendime. Çünkü oyunun sesi yok. Oh! <laughs> Ben, ben vereyim size efekti. Çölde mi madene girsem? Gireyim. Aa, ne oluyor lan? Bana neden jump boost üç geldi bir anda? Bir şey diyeyim, glitch. Oğlum bu ne lan, korku videosu gibi. Yemek yiyebiliyor muyum şu an? Hayır. Bana niye jump boost üç geldi? Oğlum virüslü bir yerden mi indirdim ben oyunu? Neyse dur şuradan aşağı ineyim de. Bu arada cidden kendi yaptığım hiçbir şey yok. Demir set yapmam lazım öncelikle. Dur yanıma birazcık odun alayım. Bu arada bir şey diyeceğim. Bu videoda olmasa bile Error dört yüz yirmi ikinin hikayesini anlattığım video çekeyim mi? Böyle forumlardan falan bulduğum kaynak çevirip. Çünkü az önce hani gelen jump boost olsun, diğer şeyler olsun, gerçekten işkillendim yani. Eğer bu, bu videonun başına koyacağım demiştim de daha detaylısını çekebilirim Error dört yüz yirmi ikinin hikayesini. İsterseniz yorumlara belirtebilirsiniz. Normalde hikayeli videolar çok çekmiyorum biliyorsunuz ama bu beni de merak ettirdi yani az önceki jump boost olayı, nota bloğu falan. Cidden kendi kendime konuştuğumu hissediyorum. Yemek yine yiyemiyorum. Canım acaba kaç şu anda? Oğlum gece oluyor, aşağı girmem lazım ya. Korku oyunu gibi lan bu arada, oyunun sesi de yok çünkü. Televizyon sesi geliyor, bozuk radyo sesi geliyor sadece. Brightness'ım da açık. Oğlum çok karanlık, kömür yok mu ya? Keşke köyden çalsaydım. Aa demir.
Ben yine bir şekilde görebiliyorum. Göremiyorum lan. Oğlum bu sürümler niye bu kadar karanlık? Ah kafam. Ha gerçek hayatta görebilmem gerek. Lan hayır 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 hayır. Çete niye öyle bir şey yazdı? Korktum. Oğlum bilgisayarım mı eklendi benim? Neyse arkadaşlar pardon. Oyunu bitirdim abi, videosu olması gerekiyordu. Tepki verdim. Pardon. Çete niye error yazdı? Kömür yok mu? Siz de görün istiyorum. Paranoyak oldum ha. Ha, şu pişsin de ışık olsun. Meşale yapayım. E dört tane oldu torç. Sadece crafting yaparken mi buna izin veriyor? Yoksa yan... evet yanlışlıkla crafting yaptığım için dört tane koyabildim. Ve bunu slotlara koyamıyorum da. Mesela yer attığımda üç tane gelecek değil mi üzerine? Evet. İkinci el de yok. Azıcık bir meşaleyle maden inmem gerekiyor. E, siz korkmayın diye uğraşıyorum. Aa kömür. Bu lan odun kömürle normal kömürün görüntüsü aynı. Deriler işime yaramaz herhalde. Demir kazma çok hızlı kırılmıyor. Tabii yani yirmi yedi tane demirim bulayım da gideyim şuradan. Oha koordinatlar da bozuk. Acıktın mı? Hayır acıkmadım. Kafam yok. Yeni meşale ya, eskileri almayayım yeni. Ya dört tane olduğu için yer attığım için koyamıyorum da. Boşa gitti bir tanesi. Niye toprak çıktı burada? Ben de her şeyi sorguluyorum. Minecraft'ta yerin altında normal şekilde toprak çıkabiliyor bazen. Ha demir tamam güzel. Ya elmasla falan uğraşmayacağım. Demir alı yapacağım. Gravel'ları kazmam gerekebilir ok yapmak için. Demirlerin hepsini almadım ki ben. Aldım mı? Bana bir sürü flint lazım. Bunların hepsini kazayım ben. O, lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Niye alev çıktı lan etrafımda? Kafayı yedim ya. Video izlediğinizde ne düşüneceksiniz acaba, merak ediyorum. Bu bu arada resmi Minecraft sürümü. Ne? Mağara var ve mağara yanmış, etrafta kaktüsler var. Çölün altında olduğum için kaktüsleri bir şekilde anlamlandırabiliyorum ama bunun kesinlikle hikayesini çekmem gerekiyor. E, çekmesem de araştıracağım kendi kendime. Ve arkadaşlar daha fazla zengin ve fakir istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kürek yapacağım bir tane kendime. Tamam hızlı kırıyorum. Oğlum bir şey diyeceğim, ben bu kadar flint toplarım ok, ok taşıyamayacağım ki. Oklar da dörtlü dörtlü olur craft'tan dolayı ama taşıyabileceğim ok sınırlı yani. O yüzden e, flint, çubuk ve tüyü Nether'a götürüp ok yapsam daha mı bilmiyorum. End'e götürüp ok yapsam daha mı mantıklı bilmiyorum. Yani birazcık flint topladım. Şimdilik yeterli olmalı. Acıkmışım, bir saniye o şeyi deneyeceğim. Aa ne oluyor ne oluyor? Oğlum üzerime yıldırım düştü. Dur yemek yerken elime blok. Hayır çalışmadı düşündüğüm şey. Daha fazla yemek yemiyorum şu anda. Arkadaşlar korku oyunu gibi bu arada. Yani gerçekten korku oyunu gibi. İşte demirleri bence pişirmeye başlayayım ve onlardan e, malzeme üreteyim ki üzerime gidikten sonra rahat rahat taşıyabileyim. Kömürler boşa gidebilir çünkü burada damarı var. Şöyle bir şey yapsam ne olur? üç tane koyuluyor tamam. üçe üç koyup böyle hepsi dörtlü dörtlü geldi. Belki bug olur dedim de. Aa pişmiyor daha. Kendime bir tane pantolon yapacağım. Bir tane kask yapacağım. Aslında tam olarak demire sahibim de birazcık daha toplayıp gitsem güzel olur. Tamam. Şu an kendime ayakkabı da yapabiliyorum arkadaşlar. Birazcık mağaranın derinlerine gideceğim. Video sıkıcı oluyor gibi hissediyorum çünkü ses yok. Ses olmadığı için de kendi kendime ne olmuş lan burada? Geriliyorum, şey hissediyorum böyle. Ah dur dur dur. Yemek yemiyorum. Birazcık daha film toplasam mı? üç, altı, dokuz, on iki, on beş tane flintim var. Bu da altmış tane ok yapar. Eğer craftlarsam. altmış okla ejderha ölür mü? Oha ne kadar çok flint var. Ve arkadaşlar beni Instagram adresimden takip edebilirsiniz. Oradan da kendim hakkında bir şeyler paylaşıyorum bazen.
Aa, tam demir buldum birazcık daha. Tam sekiz tane daha demir var, dokuz tane demirim var şu anda. Bir tane kova yapacağım. Her yaratıklardan uzak durmak istiyorum çünkü ne yapacakları hakkında hiçbir fikrim yok. Ben gidiyorum buradan. Yukarı çıkalım mı? Lan ne oluyor? Oğlum beklemiyordum. Ses de geldi çünkü. Kulaklığın sesi hayvan gibi. Bütün envanterim karışıyor. Tam düzeltin şu error'ı artık. Sudan nefes... Envanterim karıştı gerçekten. Oğlum şey mi geliyor? Bir şey diyeceğim. Mod fan değil biliyorsunuz, biliyorsunuz değil mi? Bu resmi sürüm. Arkadaşlar yukarı çıkmak istiyorum ben artık. Arkadaşlar burada bilerek korkmuş gibi yaptım ya. <laughs> Siz eğlenin diye. Altıma blok koya koya hemen çıkayım, kurtulayım şuradan. Ne? Oğlum cam koydu lan yere. Notch bu sürümü niye yaptın sen ya? Aa, hayır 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 hayır. Yemek yemiyorum, tamam. Çıktık, hava gerçekten çok kötü durumda. Tamam. Bloklardan kurtulunca bu arada üzerinde çok yer açıldı. Ben bir tane kova, bir tane F N S. Ça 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 ça. Aga ne oluyor aga? Ejderha nasıl saldırıyordu lan bu sürümde? Canım gitti. Ha, ekmek yiyebiliyorum. Ha, iki tane yedim. Ne kadar acıkmışım lan. Lav gölü bulabilir miyim acaba şu? Bu şey değil mi? Render bug'ı. Arkadaşlar bilmiyorum şu an videodan bu sesi kaldırttım mı bilmiyorum ama bu ses varken oynamak gerçekten gerici. Okyanus. Bir şey diyeceğim, Nether'da lav yerine su gölleri mi çıkıyor durmadan şu anda? Bunların hepsi lav gölü demiyorum ama lav gölü replace'lenmiş demek istemiyorum yani ama. Ne? Yine chunk error verdi bir tane. Tam chunk error falan çıksın da az önce oyun bozuldu oğlum, bütün envanterim falan karıştı. O ne? Jungle Temple mı bulduk? Hadi girelim. Belki güzel bir şey çıkar. Şuradan direkt şu sandığı alayım. Elmas çıktı bir tane ama işime yaramaz. Altınlar da işime yaramaz da alayım. Sonda ok çıkıyor. Aslında şunların içindeki okları alabilirim şu anda. Aa, iki elmas daha çıktı. Aa, şurada da vardı. En fazla üç oluyor. Tamam şimdi. Yeni kazmaya da ihtiyacım var burada çok. Elmas kılıcım var. Hadi kürek yapayım. Bir jungle'dan geçeyim ya. Şu tarafa doğru gideyim. Ya ölmeden oyunu bitirmem gerekiyor. Çünkü koordinat da yok. Aa, selam bay koyun. Tamam, bir tane buldum. Koyunlardan et düşmüyor bu sürümde. Üç tane öldürsem yeterli zaten. Ça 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 ça. Onu da öldürdüm. Ne oluyor ne oluyor? Oğlum iskeletleri ölmem salak salak bir şekilde. Çok vuruyorlar bu arada. Normalden fazla hızlı vuruyorlar. Oğlum, iskeletler normalde böyle sıkmaz ki. Tamam, yatak yaptım. Umarım yatınca da bir şey olmuyordur ya. İskeletler bu arada tehlikeli arkadaşlar. Kafam yok ama kafamda ok var. Şey, normalden hızlı atıyor ve değişik atıyor. Düzgün bir biyoma etsem olmaz mı artık? Elmastan kazdım, obsiden yapıp öyle mi şey yapsaydım? Lav yok hiçbir yerde. Gerçi obsideni çevirdiğim şeyleri de kovayla yaparım. Tamam, karlı biyoma geldik. Durun, kar topu toplayacağım. Gerçi şey, bu sürümde kuleler var mıydı? Jukebox'ı artık bırakacağım. Gerçi çok bir yararım olmayacak bu kar, kar topu çünkü... Ne oluyor? Haste geldi. Hızlı kırıyorum sadece. Niye arada bir efekt geliyor üstüme? Güzel bir dağ var şurada. Arkadaşlar videoya devam ediyorum. Aradan birkaç hafta geçti. Klasik, ben biraz zaman geçti. En son ne yapıyordum hatırlamıyorum bile. Üzerimde su kovası var. E, e, tamam. Lav gölü arıyordum. <coughs> Ve çok hasta oldum.
<coughs> Arkadaşlar like çıkarlaktan bir tek hazırım, kendime ilaç alacağım. Gerçekten hastayım. En son Lav Gölü arıyorduk ki Nether'a gidip Blaze Rod toplayabilelim diye. Belki devam ettiremem de burada. Ve ya bu oyun çok korkunçtu ya. Evet, üç haftadır uyuyamıyorum burada, o yüzden hasta oldum. Error dört yüz yirmi iki. Bunun konu anlatımı videosunu çekeceğim demiştim. Aa oyun, oyunda, oyunda ses de yoktu. Bunun konu anlatımı videosunu çekeceğim demiştim değil mi size ben? Aa acıkmışım doğru. Acıkınca fark edemiyoruz. Selam. Aa selam ban bayınekler. Bana etinizi verin. Lan niye lav gölü yok? Gerçi buzlu yerde lav gölü aramanda gerçekten ironik. Kemiğim var mı? Dur eğitecektim. Benim oğlum olsun. Olmayın lan gidin. Of ya ses tellerim bozuldu. Oğlum bu ne, donmuş okyanus var. Ben lav gölü istiyorum zaten. İyi, çabuk acıkmıyoruz bu sürümde en azından. Ve arkadaşlar daha düzenli şekilde video atacağım. Evet. Ama arada TikTok atıyorum biliyorsunuz. Instagram'a bir şeyler atıyorum. O yüzden beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kumların rengi daha değişik değil mi eski Minecraft'ta? Hep bunu düşünüyordum her gün hem de. <laughs> O alan yarağa bakın. Ben yardım aldınız mı? Biliyorum ki anlamayacak ki kimse. Ya okyanusta lav gölü olmayacağı için burada arama mantıksız. Bot yapıp gidem çünkü botlar bu sürümde çok yavaş. Hatırlıyorsanız eskiden botlar yavaştı. Suyun içinde yüzmek de çok yavaş. Balta çok vurmuyor, o yüzden kılıç kullanmam gerekiyor değil mi? Evet. İyi, pişmemiş etim var birazcık. Acıkırsam onları pişirebilirim. Ha çiçekler. Üzerinden niye bırakabilirim ki? Üzerinde yer bile yok. Hayır çok zor. Tam çakmam da var. Filmleri ok için saklıyorum. Fırınları bırakamam, yenisini yapamam. Demirleri bırakamam. Aa kaskı. Bir şey diyeceğim, benim kafam yoktu. Kask takınca kafam gelmiş. Kafası şimdi <laughs> yapmayacağım. Kazmaların durabilitesi az olduğu için kazmayı mı bıraksam? Hayır, plankleri de bırakamam. Arkadaşlar kazmayı bırakacağım çünkü büyük çiçekleri kız arkadaşım için alacağım. Gerçekten önemli. Tamam, M L G yapılıyor. Canımı göremiyorum bile. Eve gelirken çiçek aldım işte. Bu kez değildi, bu kez şaka falan değildi. Yerin üstüne lav çıkmıyor muydu lan bu sürümlerde? Neyse yerin altına gideyim ben Nether'a. Of, kazma yatmasaydım keşke, keşke şimdi kazmanın canı olmayacak ya. Bir de karanlık, bir de meşale yapmak, yerin üstüne lav bulacağım ben. O şey, canavar doldurma evi. Hayır hayır, ölmemem lazım. Oğlum niye bu kadar seri atıyorsunuz? Ne çıktı? Aqua Affinity, tamam. Az tek yaptım. Bir de bir kova daha. Kova işime yaramaz herhalde bir tane daha. Demirler de işime, zaten alttan demir var üstümde. Tam üzerinde altı demir olduğu için şu an yerin altına girebileceğimi düşünüyorum. Meşalem yok, çiçekleri bıraktım, meşale... Ah. Ya yerin altına girmek istemiyorum işte ya. Ben yüzeyim de çıkayım. Çok yavaş yüzüyor. Değil mi Batu? Batu yok ki. Oğlum gece de oldu. Aa gece oldu, uyuyayım mı? Lan bunu bir daha gördüm. Hatırlamıyorum, kaç hafta önce görmüştüm bunu. Çölde lav olmak zorunda, o yüzden o çöle gireceğim. Burası oyun başladı bir yer mi acaba? Evet burada köy vardı, başladım ya. Tersine gitsem birazcık. Niye ölüyor lan suda bu? Yine acıkmışım. Mesela gördüğüm hayvanları öldürüp şu an yemek kasabilirim. Neyse arkadaşlar ben madene gideyim ya. Başka türlü olmayacak çünkü. Error. Geçen oynadığımda cidden hacklenmiş miydi benim bilgisayarım? Lan mağara da çıkmıyor. Ben ne kadar şanssız bir insanım. Kazmam kırıldı. Tam yenisini yaptım. Mağara bulana kadar. Nasıl doksan üç? Oğlum oyun nasıl değişti lan? Artık stackleniyor mu şeyler? Oha artık sonsuz stackleniyor bir de. Hayatım kurtuldu. doksan üç stackleniyor. Oyun bir daha mı bozuldu? Oğlum bu nasıl ya? Durman güncelleniyor mu bu oyun? Ben bildiğiniz aynı şeye giriş yaptım oyun oynarken. Ama mağara da versin artık ya.
Niye arkamda biri varmış gibi hissettim ben? Gerçek hayatta da yok. Kedi var sadece. Ne oldu lan? Bir geri ışınlandım gibi oldu. Arkadaşlar çok hastayım. Biliyorsunuz her zaman her şartta oyunu bitiririm ama şu an bitirmeyebilirim çünkü mağara falan çıkmıyor karşıma. Ve hastayım gerçekten. Her yerim ağrıyor. Bayılacağım birazdan. Bayağıdır video atmadım da aklıma geldi. O yüzden Instagram'a girdim. D M'den hepiniz video at yazmıştınız. Ben de video atmak istedim. Yarın da iki tane video gelebilir. Ondan sonra yine Minecraft falan gelir. Burada attığım göre arkadaşlar sevmiyorsanız kötü yorum yazmayın. Üzülüyorum. İzlemeyin. Ben yine izleyip seveceğiniz herkes için video atıyorum. Herkese özel. Konuşamıyorum ya şu anda. Değil mi Batu? Çok ki. Arkadaşlar mağara bile bulamıyorum. Neden gece karanlık sokaklarda sohbet videosu gibi oldu bu? Öyle bir de çektim de zamanla yayınlamadım. Onu düşünmüş olabilirsiniz. Evet o doğru. Ama bir şey diyeceğim. Ya neyse. Ben bu videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Bir videomda ben size çıkamıyorum beğenmişsinizdir. Eğer isterseniz bunu bitirdiğim bir video çekerim. Daha çok uğraşıp daha iyi olduğum zamanda. Ben niye yüz on level'ım lan? Neyse. Daha çok uğraşıp bitirdiğim video çekebilirim. Eğer isterseniz bunun hikayesinden anlatımı olarak çekebilirim. Öpüyorum arkadaşlar. Bir videomda ben size çıkamıyorum beğenmişsinizdir. Kusura bakmayın video kötü olduysa. Video bitiremediğim için de özür dilerim hepinizden. Hastayım çünkü. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Yeter ya. Hayatımda lanetli oyun gibi. Bakın bu da bay bay diyor. Ne oldu? Uykundan uyandırdın değil mi kızımı? Bay bay arkadaşlar.